Hepinize yeni bir Raft videosundan merhabalar arkadaşlar. Ekiple gene devam ediyoruz kaldığımız yerden. Evet, ekip amele oldu, çalışıyor. Şöyle çekelim. Kaptan bile çalışıyor yani. Hiç ya.
Kaptan kırbacın yok mu ya? Kürek işçilerini kırbaçlasana.
Vallahi gırbaçlayacağım bunları artık ya. Aha, kara göründü. Karı göründü arkadaşlar.
Karımı görün.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
He, şuna takılmadan gitmemiz lazım yalnız.
Terk et burayı. Kırıldı.
Aa dur, ben tekneyi çevireceğim bir saniye. Ben niye bunu çeviriyorum ki ya? Benim burada dümenim var ya. Hayırdır lan. Ben bunu çeviriyorum öne doğru. Taşım öne doğru çekin.
Sen gene ne dümenler çeviriyorsun?
Şimdi düz çekin. Düz çekin, ben ayarlıyorum.
Adaya mı gidiyoruz?
Şu karşıya gideceğiz.
Soldaki adaya.
Evet, soldakine gideceğiz. Şunu tam çevireyim de bir.
Tamam, şu anda karşımızda.
Çekin.
Tamam.
Lan çevirmeyin şeyi, yelkeni.
Rüzgar bizimle. İpimizi artık.
Yelkeni kapat. O yelkeni çeviren, açan kim?
Benim.
Kim o yelkeni açan? Arkadaşlar ben buradan çeviriyorum.
Benim zaten ne oldu?
Yelkeni açmayın. Yelkeni açınca gidemiyoruz. Kürek çekin.
Gidiyoruz ama
Küreklerin hepsini aldınız mı lan?
rüzgar terste değil.
Gidebiliyoruz mu şu anda?
Evet.
Hayır, gidemiyoruz. Bak sağa esiyor.
Çok özür diliyorum. Şurada karşımızdaki sisli görünen yere gitmeyecek miyiz?
Evet, şuraya gideceğiz işte.
Tamam, oraya rahatlıkla gidebiliyoruz. Rüzgar bizimle.
Bir de şuraya takılmamamız için dedim.
Evet, rüzgar arkamızda.
Çevireyim diye. Şuraya geçmemiz lazım. O yüzden dedim.
Ya, amanın amanın içinden geçiyor.
İçine girdik birazcık ama.
Onu diyorum işte. Ona girmeyelim diye çevirdim zaten. İçinden geçiyoruz artık. Bu da oyunun. <clears throat> Neyse, balon balon, sıkıntı yok.
Hocam geminin önünü o tarafa doğru çevir. Gerisini ben halledeceğim.
Çeviriyorum. Çeviriyorum şu anda. Ben ona takılmayalım diye geniş almaya çalıştım arayı. De takılmıyormuşuz zaten. Fark eden bir şey yokmuş.
Yok mu?
Şunu elimden bırakamıyorum ya. Ya bırak şunu elimden ya. Baltayla dümen mi çevrilir? Şerefsiz.
Bir mühim soru soracağım.
Mühimse sorabilirsin tabi.
Çok mühimdir.
Tamam, sorabilirsin.
Acaba oraya gidince ne olacak?
Oyun bitecek.
Ne olacağını sana söyleyeyim mi?
Neden gidiyoruz oraya?
Ne olacağını öğrenmek ister misin delikanlı? <laughs>
İçim bir hoş oldu.
Tamam dur. Yavaşlayın, yavaşlayın. Durdurabiliriz.
Çapayı atın. Çapayı atın, çarpıyoruz.
Çapamız yok komutanım.
Var orada, var, bir tane daha var. Yapmıştım ben.
Hakikaten yok.
Nerede var?
Nasıl yok lan?
Atmış biri.
Lan oğlum kim kırdı bunu?
Atmış biri.
Allah sizi davul ede ya.
Kendini atmış biri. Dayı uzaklaşıyor. Hı. Öyle.
Kaptanım içerisi temiz gibi.
Püh. Girdim.
Vallahi atladım. Vuracak da bir şeyim yok ha.
Aha, biri götünü ısıttı gene.
Ha, water tankını da bulduk kardeşim. Daha bunları yapacağız.
Gayet güzel.
Daha gitmediğimiz adalar var.
Ne tarafa gidiyoruz ha?
Adalara gideceğiz. Evet. Bunu alıp götürsek olmaz mı ya?
Artık bunu mu kullanacağız kaptan?
Niye biz raftla uğraşıyoruz ki?
Hazır suyu üzerinde de duruyor. Ben buna motor da yaparım.
He. Hiç yani ya. Bunu verin bize, biz kullanak ya. Vallahi biz kullanak ya.
Dayı burası bu kadar mı?
Dayı burası bu kadar. 98-98'e gideceğiz ama şu anda oyunun sonu burası. Daha devamı gelecek. Biz daha tekneyi geliştireceğiz.
99.
Bu aldığımız malzemeleri yapalım. Şuradan tekneye atlayın gitsin ya. Ne uğraşıyoruz? Oradan yürümeye. Buradan atlayın tekneye. Ne öğrendik şimdi? Bunu nasıl açabiliyoruz?
Bitti.
Aha, açtık direkt. Şimdi metal dedektörü yapacağız. Büyük adalara gideceğiz. Şu şeyi açayım. Yön neresi öğrenelim.
Şurayı. Yanlış koymuşum burayı. Şurayı bir kırabilir miyim?
Bunu.
Tabii ki de beyefendi.
Teşekkürler.
Biz nereye gidiyoruz şu anda? Bizim bu tarafa gitmemiz gerekmiyor mu? Bir saniye.
Sen burayı niye açık yaptın?
Kapatacağım orayı. Planklerim yetmedi çünkü.
Bir saniye. Şunu
Benim
98
Dönüyorum dayı.
biofuel'larımı ne yaptınız siz?
orada şeyin orada.
Bir yere biriktirmişler.
Heh.
Odun da atılıyor bu arada buna. Ha.
Allah Allah, metal çalıyor. Metal çalıyor buradan. Telif yiyebilirsin.
Üzerinde plastik olan varsa tahta ve plastik. Tükürün bana.
Tahta ve plastik mi?
Evet.
Yani belki. Bilmiyorum.
Al kardeşim. Plastik orada olması lazım zaten.
Plastiklerin ırzına geçtim ben bir tık da o yüzden dedim.
He.
Sevgili arkadaşım, şu ipi toplar mısın lütfen?
Bu çiçekleri
Zehra.
Teşekkürler.
Sağ bas.
Oh, bunlar çok güzel oldu. Bak süslerimiz çok iyi.
Bak. Kancanı buraya koymuşsun.
Hoşdur.
İpiyle dolaşıyorsun.
Aha. Bunları ben raftın içine yapıyorum. Raftın içine burayı yeşillendiriyorum kardeşim. Bir tane buraya, bir tane yukarıya. Ben beğendim.
Çekirge.
Güzel. Şimdi bu ne? Ha, bu da buraya. Tamam. Şunu da buraya koydum. Seni de şuraya koyamadık mı peki? Koyamıyormuşuz. Seni de buraya koydum. Ay, çok güzel oldu. Çok hoşdur. Aleykümselam Buse, hoş geldin. Hoş geldin.
Şimdi bundan sonra <clears throat> geminin mekanik işlerini ben devralıyorum.
Şimdi
Tüm plastikti, tahtaydı bana kaktırıyoruz.
kahtırıyorsunuz arkadaşlar şuraya.
Saruman, burası yanlış.
220 metre.
Burada bıraktığım boşluk 3 tane.
Doğru gidiyoruz galiba. Bakayım.
Şimdi şöyle olacak.
1200 metre.
Şu koyduğum tahtalara bir tane daha motor yerleştireceğim.
Güray bitti, Zera yatmaya geçti.
Hı.
Araya da şey koyacağım. Boru hattını döşeyeceğim.
Oradan temiz su alacağız.
Biofuel şey değil, yok yok. Temiz su değil.
Temiz su şeyini de yapacağız daha.
Direkt yakıt göndereceğim şeye. Motorlara. Motorların yakıtı hiç bitmeyecek.
Anladım.
İyi, en sevdiğim.
Peki şuradaki boşluklar neden hala varlığını koruyor?
Oralara gelecek şeyler var.
Şimdi buraya da bir motor koyacağım. Buraya da bir motor koyacağım.
Gelecek şeyler var oralara,
Aman tanrım.
Gemi büyüdükçe motor sayısı fazlalaşması lazım.
evet. Yoksa GG oluyoruz. Bunların arkasında kapatın ki şerefsiz yemez.
Gemi gitmiyor.
Şimdi şu şeyi nasıl yapıyoruz? Değil. Şu. Nerede o? Electric Purifier. O titanium gold, titanium ingot istiyor. Bunun için de adalara... Aa, bir dakika, metal dedektörü yapmam lazım o yüzden. Metal dedektörü nerede? Burada. Ne istiyorsun? Bir batarya. Tamam, bunlar var. Plastikle şey buluruz. Scrap. Batarya yapalım önce. Bir bateri. Copper ingot. Copper ingot'ımız. Oha, copper'ı da mı yediniz lan? Yuh oğlum, her şeyi yemişsiniz siz. Ne yaptınız oğlum buraya? Tüm copper'ları yemişsiniz. Copper yok mu lan harbiden? Yok, var burada. Bir tane alsam yetiyor şimdilik. 6 plastik, 3 scrap. Bunu da alayım. 3 tane de scrap var mı? Var. Tamamdır.
Scrap bol bol var.
Bize bol bol
Aha, bir yeri kaptırıyor.
ıstırma lan şerefsiz.
Bunun kafasına. Orayı tamir etmemiz lazım yalnız.
Ederim şimdi ben.
Tamam. Odun var mı? Bende yok.
Bende 35 tane var, istersen atayım.
Evet tamam buldum, burada var. Tamam. Şimdi olur musun artık? Da biraz daha pişireyim ya ben kapır. Lan dur. Dur bir tane bundan alayım. Bir tane bundan alayım. Bunları da pişireyim. Bunlarla da şey yapacağız daha hayvanlar için. Aa, bu hayvanlara daha büyük yer yapmamız lazım. Nasıl yapabiliriz? Bir saniye.
Raftı enine boyuna büyüt. Sıkıntı yok.
Bir teklifim var benim. Sesim geliyor mu?
Ne gibi?
Geliyor.
Bu üst katın altı var ya.
Evet.
Hazır böyle çitli çitli bak şuraya şuralar falan. Bunların önüne çit atalım. Üst katın alt kısmını komple onlara verelim. Sandıkları da buraya ara kata çıkartalım.
Oo, çok uzun iş. Onu geç.
Evet, bu şey.
Onu geç. O çok uzun iş.
Ama ya burası dar bir alan olduğu için hani çatısı tepesi de var. Kullanımı zor bir alan. Hayvanlara verirsek burayı rahat ederiz.
İşte kullanımı zor bir alan olduğu için buraya koyduk bunları.
Buraya girmek zorunda kalmayız diye düşünüyorum.
Bunlarla bir daha uğraşamayız.
Bana 5 tane metal ingot lazım.
Metal ingot yok ama öyle bir şeyimiz yok. Şimdi ben metal dedektörü yapmam lazım. Adaya çıktığımızda bunları toplayacağız. 6 plastik, 6 scrap. Scrap var Allah'tan.
Ben şimdi üzerindeki malzemeleri boşaltayım şuraya.
Abi Lera'nın internetinde bir tık sıkıntı olduğu için çıkmış, haberiniz olsun.
Tamam.
Solda ada. Girmeliyiz.
Yok, girmemeliyiz. Küçük adalarla işimiz yok.
Girmeliyiz.
Büyük adaya gidiyoruz. Büyük adaya gidiyoruz.
Hangi büyük adaya?
Büyük adaya, büyük adaya. Büyük adada 400 metre ilerimizde. Geldik. Kara görünecek birazdan. Hatta şöyle bakarsak görünüyor mu?
Yani
Gözükmüyor, daha çok varmış.
400 metre ilerimizde şeyin verdiği bir ada mı var?
Büyük ada yok.
Unicorn'un ada.
Başka büyük ada. Büyük ada var karşımızda. Ona doğru gidiyoruz şu anda zaten. Bizim 3 Ne yapıyorsun lan onunla? Deli. Oha, plank çıktı sadece.
Niye bu kadar sallanmaya başladı?
Sülo ne yapıyorsun kardeşim?
Mesaj yazıyorum. Diğer mühendis arkadaşlarla konuşuyorum. Bu şeyleri, motorları daha iyi nasıl yapabiliriz diye.
He.
Yersen.
Kara görünüyor. Yersen işte. Yedik mi peki? Yedik. Tabii.
Bence yedin ya.
Tabii. Aa, nasıl? Nasıl? Fıçık. Lan. Ananı avradını ısırıyordu az kalsın. Aşağı düşülüyormuş. Bir şey test ettim. Çok riskli oldu ama olsun.
Bize bol bol plastik lazım gençler. Var mı?
Tamam, yapıyorum şu anda. Yaptım.
Onu da Sülo uygun bir yere koysun motorların yakınına.
Şimdi ben koyacağım kardeşim, sen merak etme.
Arulava burada. Keçi de var, artık bunu da alalım mı ya?
Neyi?
Keçi.
Hangi keçi? Şimdi bunu nereye koyabilirim onu düşün.
Adada keçi var gerçi.
Adada mı keçi var? Olur. Lan gör artık bunu nerede? Buraya doğru koyuyorum o zaman ya.
Domuz var.
Şöyle.
Arkaya şu geniş yere de koyabilirsin ya da şu dara da koyabilirsin. Yani keyfine göre. Ama dur yok, şu dara koyma.
Burası zor.
Burayı doldurup şey yapacağım. Pipe koyacağım oraya.
Şuraya koymaya çalışıyorum da. Görmüyor şerefsiz. Kardeşim tutacağım mı şuradan bir yer?
Biz adadan bayağı ayrılmışız yalnız, farkında mısın?
Bir saniye.
Beyler biz adada kaldık.
Nerede lan ada?
Solumuzda bak.
Orası mıydı ada? Oha, biz buraya kadar nasıl geldik?
Evet.
Tamam, buraya koydum şeyi de. Çapayı da. Çevir kardeşim o direksiyonu. Dümeni çevir. Adamlar adada mahsur kaldı. Bilseydik ne yapacaklardı? <laughs> Ölüp tekrar doğacaklardı mecbur. Başka türlü gelme <laughs> şansları yok.
Kaptanım motorları kapatabilir misiniz?
Domuzları baga sok.
Hatta biraz daha gidebiliriz aslında kaptanım.
Az daha yaklaşalım. Gar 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 gar.
Gar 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 da diye gidiyoruz. Ne kadar daha? Biraz daha götürüyorum.
Biraz daha, biraz daha. Tamam, kapatın kaptanım.
Tamam, attım çapayı da. Uzak kalmışız sanki ama neyse. Sıkıntı yok.
Ama kaptanım çapayı o kadar kötü yere atmışım ki. Neyse.
Oraya atacağım mecbur. Başka yer yok. Veya şuraya bir yere atabilirim ama buralar da çok şey olacak. Çok sık kaldı. Hepsi. Niye kötü yer oğlum? Güzel bence burası.
Şimdi pipe döşeyeceğim ya, boru döşeyeceğim ya. Boru şuradan geçmeyecek.
Nereye?
Buradan geçemeyecek boru.
Tamam. Sökeriz.
Şuna, şu motora boru geçmeyecek.
Sıkıntı yok. Sökeriz.
Bir ön alsana şuraya.
Oğlum. Allah cezanı verecek. Al. Oldu mu şimdi?
Aynen. Bence oldu.
Hah, burayı da kapattım. Tamam mı? Silo.
Tamamdır. Gayet gayet güzel.
Ama çok geldik gene. Gene çok geldik sanki bir tık. Açın şeyi. Aç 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 aç.
Yelken açayım, motor açma ya.
Motoru aç motoru. Yelken terse götürür bizi. Lan! Zındık! Yesin orayı. Hiç tamir edemem. Tamire 2 tane odun istiyor. Kırsın daha iyi. Kapat dediğimde kapat kardeşim. Kapat dediğimde kapat. Dur şimdi değil. Tamam, kapatabilirsin. Tamamdır. Çapayı attım. Çapa atıldı.
Kürek yapılması lazım herhalde metal için.
Ben bir su altına dalacağım.
Su altına dalmamız gerekecek çünkü malzememiz yok.
Aynen öyle. Şimdi it balığı bana gel bakayım sen. Aman avradım, biraz erken atmışım.
Geldi. <laughs> Geldi şu anda Sülo. Güzel geldi gibi sanki sana.
Bakın bulut drop'unu ayarlayamadım ya.
Geliyorum. Nerede? Ne oldu? Ne var orada?
Balık vardı ya.
He, patlayan balık mı?
Aha.
Bıraksaydın Güray'ın içinde patlasaydı.
Balığın dibinde oyun oynuyordu.
Bıraksaydın götünde patlasaydı ya. Buraya bir şey olmaz.
Aradı da işte. Abi yüreği dayanamadı.
AKP. Bize bir lama lazım. Lama var mı lan? Ananı avradım. Domuz! Hoş! Şerefsiz domuz gelme. Buradan gelebiliyor mu? Gelemiyor. Enayi, enayi.
Oy.
Ağzına yüzüne vururum.
Suyun içinde nasıl titreyebiliyorsun ya?
Ağzına yüzüne vururum seni. Şerefsiz domuz gel buraya gel. Burada şeyler var. Arılar var Sülo.
Tamam geleceğim, bir su şey yapayım.
Gel lan buraya gevşek.
Şu anda bana metal ingot lazım. Acayip metal ingot lazım bana.
Lan aşağı şerefsiz. Tam metal ingot toplarız. Allah yanımdan geçti.
Ay köpek balığı yeniden canlanmış.
Yat lan aşağı gevşek. Domuzun etini almıyor zaten. Derisini alıyoruz. Domuzun etiyle işimiz yok. Dışın buradaki arıları toplarsın.
Tamam ben onları halledeceğim.
Lan burası büyük ada gösteriyor. Biz büyük ada diye küçüğüne mi geldik? Bunun devamı var mı yoksa? Ha yoksa bir dakika lan. Burası bir garip. Bir değişik. Oğlum biz büyük ada diye yanlış yere mi geldik? Garip. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Efendim. Hiç düşüncelere dal.
Yukarıdaki arıları al. Bir tane arı var zaten orada.
Burada da arılar vardı da.
Aldın mı? Burası niye büyük ada olarak gözüküyor?
Buradakileri aldım.
Bir saniye. Ya da biz yanlış mı geldik? Bunun daha ilerisi mi acaba? 400 metre vardı çünkü. Ayo, 73 metre burası abi. Aa dur şey tarayalım. Tarayalım. Dedektör. Dedektör. Şu keçiyi alayım mı?
Yerin varsa.
Alıyorum. Alıyorum. Mermi var. Kaçma lan keçi, gel buraya. Keçi ne yapıyorsun? Düz duvara tırmanıyorsun. Dur. Lan keçi gel buraya. Hop. Aldım onu. Keçiye <laughs> neyse. Kimin ismini verelim keçiye?
Adını Feriha koyalım.
Bunu Feriha mı koyalım? Tamam.
Evet.
Bunun sütünü alabiliriz arkadaşlar. Adını Feriha koyuyorum kardeşim. Feriha koydum. Bir saniye şimdi. Dedektörü al kardeşim.
Yosuna ihtiyacımız var mı?
Kardeşim ötüyor bu, bir saniye. Bir saniye. Ötüyor. Çok yaklaştım. Yok, bu tarafta. Burası.
Burası. Direkt yok bende.
Oy, 2 tane titanyum. Oo, 5 tane titanyum or buldum. Tertemiz. Kardeşim, al bunları götür pişir.
Hı.
Ben başka bakıyorum. Var mı başka burada?
Arı değil.
Daha yapacağımız çok şey var ya. Şunları bulmamız lazım. Her adada bir tane mi var acaba ya? Bu ada küçük zaten.
Yok ya.
Bunun bir tık ilerisine gitmemiz lazım. Evet, bunda bir tane var galiba. Başka ötmüyor çünkü. 5 tane de iş yapar ya. Az
Bu adanın etrafında suyun altını gezdiniz mi?
Yok.
Hayır.
Direkt suyun üstündeyim ben şu. <clears throat>
Evet. Güray gezdiyse tamamdır.
Gezmiş. Yürüyün gidelim o zaman. Diğer ney? Lan bıraksana keçiyi. Ne yapıyorsun keçiye sen?
Aa,
Aa! Aa, keçiye göz dikmiş.
aa.
Tövbe tövbe. Adını Feriha koyduk diye de öyle de yapmazsın ya.
Sen kendini öyle sandın. Ben öldüremem.
Durdurabilirsin. Çapayı da çekebilirsiniz. Çapayı atın.
Aha.
Çekebilirsiniz ne? Atabilirsiniz. Tamamdır. Çapayı da attım.
Size bir şey diyeceğim. Benim su şişem kırılıyor mu ondan?
De ondan sonra videoyu bitireceğim. Yo.
Su şişem yok oldu elimden.
Nasıl yok oldu?
Elimden atmadım. Şuna su doldururken bir anda kayboldu.
Kaybolması <laughs> imkansız, kırılmıyor.
Ciddiyim, samimiyim.
<laughs> Bütün her şeyi de senin buluyor arkadaş, ben anlamadım.
Ama samimiyim, çok samimiyim. Q'ya basmadım yani. E ile dolduruyorum.
Bilmiyorum, yok. Neyse. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda bu adayı da girip yağmalayacağız. Titanyumları toplayacağız. Her şeyimizi yapacağız. Gemiyi geliştirmeye devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.